Mahmud Efendi Hazretlerimizin yol arkadaşı, kıymetli dostu ve müridi, camiamızın değerli büyüklerinden, büyük hocalarımızdan birisi Mustafa BiLiCi hocamız hastaneye kaldırılmış olup sizlerden dua beklemektedir. Rabbim hocamıza acilen, kamilen şifalar ihsan buyursun.
İnşallah bir daha seferinde başımıza, yanımızda olmak üzere onunla beraber Allah nasip etsin. Allah onun yokluğunu göstersin. Amin. Bu yemekleri pişiren eller dert görmesin. Keselerine harcayanlara Allah ziyade bereketler versin. Hepinize, hepsine Allah sıhhat afiyet versin. Hasreten Efendi Hazretlerini Cenab-ı Hak başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Uzun ömürler versin.
Amin.
Biz onu değil de o bizi yolcu etsin.
Amin.
İnşallah Allah hayırlı ömür verir de bir daha sefer onunla beraber inşallah.
İnşallah.
Burada Allah nasip etsin.
Amin.
Peki.
Allah razı olsun hocam.
Dualarımızı kabul etsin.
Amin.
El Fatiha.
Mustafa BiLiCi hocamızı ihvan kardeşlerimizden birisi şöyle anlattı. Mustafa Efendi hocamız çok çok değerli bir zattır. Efendi Hazretlerimizin askerden önce ofta okuttuğu, icazet verdiği ve o yıllardan beri yanından hiç ayırmadığı birkaç zattan birisidir. Hasan Efendi, Efendi Hazretlerimizin Hazreti Ebu Bekir'i gibi Mustafa Efendi hocamız da Hazreti Ömer'i gibidir. Dediğim gibi Mustafa Efendi, Efendi Hazretlerimizin yanına çocukluk yaştan beri olduğu gibi Efendi Hazretlerimiz İstanbul'a göç ederken de Mustafa Efendi hocamızın babasına 4 tane çocuğun var, Mustafa'yı bana ver deyip o gün bugündür yanından ayırmamıştır ve teveccüh etme yetkisi verdiği 4 zattan birisidir. Ali Haydar Efendi Hazretlerinin uzun zaman sohbetlerinde bulunmuş. Mahmud Efendi Hazretlerinin en eski talebelerinden ve vasilerinden ve İsmail Ağa Büyük Heyeti'nin önde gelen isimlerindendir. Lakabı ise Kagoşum'dur. Ali Haydar Efendi Hazretleri ve Mahmud Efendi Hazretleri ile ilgili bazı hatıraları şu şekilde nakletmiştir. Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin ilk ziyaret ettiğinde kendisine ismini sorduğunu, kulakları duymadığı için yazıyla Mustafa yazıp kendisine gösterdiğini, bunun üzerine Ali Haydar Efendi Hazretleri de başka yok mu diye sorunca onun tek ismi olduğunu beyan etmesi üzerine Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin ben de buna Nuri ilave ediyorum diyerek bu saatten sonra isminin Mustafa Nuri olarak anıldığı özellikle nakletti ve birçok duada bulunmuştur. Mustafa BiLiCi hocamız ise kendi ağzından şunları anlattı.
Efendi Hazretleri ile ilk önce Sure-i Bakara'nın tahsili hurufunu sonuna kadar yaptım demişti. Ondan önce de köyünde imam idi. Ben de hafızlığa çalışırken talebesiydim. Okurdum ondan. Efendinin evi ile caminin arası 100 metre. Efendi genç, köyde imam, yatsı kılar evine gider, sabah namazına gelirdi. Efendi gitmezdi, camide yatardı. Biz de camide yatardık. Mustafa Efendi, tabi çocukları bile vardı. Efendi askerden önce evlenmiş. Biz de orada kalırdık, eve gitmezdik. Efendi haftada bir akşam eve giderdi. Diğer vakitler camide yatardı. Gece kalkar, bizleri de kaldırırdı. Köyünde Arapça ders okuturdu. İcazet verirdi. Bize de hafızlık okuturdu. Sorulması gereken yerlere işaret koydurur. Her hafta eniştesi ve hocası, hocamız Hacı Dursun Efendi'ye giderler. Ablasıyla evliydi. Hacı Dursun Efendi akşam orada kalırdı. Sorulması gereken yerleri ona sorardı ve geri gelirdi. Efendi Hazretlerinin köyünden Hacı Dursun Efendi'nin köyüne en az 1,5 saat vardı. Yaya olarak giderdi. O zaman şimdiki gibi çok araba yoktu. Bir araba vardı ama Efendi Hazretleri onu beklemezdi. Ekseriyetle yaya giderdi. Yolda rastlarsa arabaya binerdi. Hafta giderdi. Sualleri sorardı. Efendi Hazretleri bizim köyün karşısındaki bir köye imam oldu. Bize komşu oldu. Ama köylü bırakmıyor onu. Ama o geldi. Yaranos köyü, orada imam oldu. Ben kendisinden Emsele'den başladım. Efendinin kendi köyünde hafızlık okudum. İmamlık yaptığı köyde de Arapça yaz günlerinde ara verildi. Efendi Hazretleri de köyüne gitti. Ben de onun yanına gittim. Birkaç ay burada izhara kadar okudum. Evvelinde ahirinde hep hocam. Fakat şunu iyice bilelim ki efendinin hayatını sormak isterseniz bunu ne ben anlatabilirim ne de zaman yeter. Şöyle bir örnek vereyim. Yolda giderken yerde kağıt parçası, mukaddesat ona yazılmış diye kağıt parçasını yerde gördüğü zaman hemen onu alır ve ayağının basmadığı yere koyardı. Dostlarının dilinden Efendi Hazretleri adlı eserinden Mustafa BiLiCi Hoca Efendi şu şekilde anlattı. Ali Haydar Efendi Hazretleri ve Mahmud Efendi Hazretleri ile ilgili bazı hatıralarını nakletti ve bu sırada Ali Haydar Efendi Hazretlerini ilk ziyaret ettiğinde kendisinin ismine sorulduğunu, kulaklarını duymadığı için yazıyla Mustafa yazıp kendisine naklettiğini, Ali Haydar Efendi Hazretleri de başka yok mu diye buyurunca onun tek ismi olduğunu beyan etmesi üzerine Ali Haydar Efendi Hazretleri ben de sana Nuri ilave ediyorum diyerek bu saatten sonra isminin Mustafa Nuri olarak anıldığı özellikle nakledilir ve birçok duada bulunulur. Daha sonra fırsatım olsa hep gelirim ama bu ziyaretimi hepsinin yerine kabul edin diye veda etmiştir.